Sınır kapısına geldik, pasaport kontrolü.
Hamzabeyli sınır kapısındayız. Burada pasaport kontrolü olacak. Ondan sonra gideceğiz inşallah.
Dezenfektan ücreti. Ne dezenfektanı lan? Dur lan, kapıları kapatın, bir şey fışkırabilir burada.
Bulgaristan sınır kapısında pasaport kontrolü yapıldı. Böyle araçların içlerine de bakılıyor. Buradan devam edeceğiz inşallah.
Ya az önce baktınız ya.
Yeşil sigortayı halletti. Şimdi devam ediyoruz. Ne kadar sürüyordu buradan? 5-6 saat. 5-6 saat sonra inşallah Romanya'dayız.
Şuradan bir oto vignet alacağız. Otoyol ücreti ödeyeceğiz. Bulgaristan'da otoyolları kullandığımız için bir de hat alacağız.
Evet, şu bozuk yolları kullanacağımız içinmiş.
Bulgaristan hattı alacağız. Evet, aynen bu bozuk yolları kullandığımız için.
Bakın.
Bu çukurlara parasını verip böyle giriyorsun çukurlara öyle. Bedavaya çukura girmek yok.
Bir yandan örgü öreceğim. Bir yandan etrafı izleyeceğim. Şoförüm sağlam maşallah.
Kırmızı ışık falan da yanmıyor.
Evet, şimdi biz geçeceğiz inşallah. Bir yarım saattir belki daha fazla bekliyoruz biz burada. Niye beklediğimizi de bilmiyoruz ama.
Dayı Allah razı olsun. İmparator.
Romanya'ya girdik.
Ne ki abi?
Ve nihayet Romanya'dayız. Şimdi şuradaki vinyeteye yazan yerden eşim oradan vinyete dedikleri şeyi alıyor. Bu da bu otoban ücreti bir şeymiş işte. Çok bildiğim bir şey değil benim de. Onu açıklamaya yazarım. Belki bir saate yakın o köprüde bekledik. Orada beklediğimiz için bayağı zaman kaybettik. Yoksa şimdiye çoktan otelimizde olacaktık. Kısmet. Yollar çok kötü bu arada. Çok virajlı. Resmen dağa tırmanıyorsunuz. Dağa tırmanırken sürekli bir viraj.
Kankam. Kankam, kankam. Döneceğiz.
Aa, heykeli de kaybolmuş.
Hangi heykel? Ha? Ha, Atatürk heykeli mi?
Yok, Atatürk'ün değil herhalde.
Oğlum ata biniyorsa Atatürk'tür o. Veya Ata Romen, Romenlerin atası.
O da olabilir bence.
Ulan buradan döneyim bari. Heh, burada yol var, burada sıkıntı yok.
Odamıza geldik. Yalnız odaya bayıldım. Ocağı var burada.
Buzdolabı var. Şurada bir mikrodalga fırını var. Burada tabaklar. Kaşık çatal. Şurada da tencere ve kesme tahta. Banyosu ve yatak odası. Otelimizden çıktık. Bükreş sokaklarında gezeceğiz. Hava soğuk. Bayağı soğuk. Çok görkemli bir bina. Şu binanın önünde böyle güzel bir parkı var. Burası da kullanılmayan bir tarihi bina. Daha öncesinde ne için kullanılıyordu acaba? Mimari yapılar çok güzel. Ben oldum olası sevmişimdir zaten tarihi tarihi yapıları. Güzel yani genel olarak. Şu anıt da buranın meşhur bir anıtıymış. Bükreş sokaklarında soğukta gezmeye devam. Şu binalar çok güzel ya. Eski binalar, tarihi binalar. Gerçekten çok güzel.
Hava gerçekten çok soğuk. Eksi kaç dereceydi?
Şu an mı?
Evet.
Yo, normal 2 derece.
Normal 2 dereceymiş. Eksi zannediyordum ama bayağı soğuk. Evet, yılbaşından kalma süslemeleri.
Ben oturayım bir yere, seni bırakayım.
Yani adım başı her tarafın çekilmesi lazım. O kadar güzel. Şu ihtişama bakın ya. Çok güzel. Yani o kadar çok tarihi bina var ki. Hepsini çeksem sanırım bir 5 saatten fazla olur. Şöyle güzel bir meydandayız. Harika yapıları var yine.
O ağzı yaralı. Küçük kalın ha.
Bugün yine gezmeye çıktık. Şöyle güzel bir bina. Ne binası bilmiyoruz ama. Cadde üzeri sağlı sollu minik minik dükkanlar. İçecek, dondurma, hot dog, burger bir sürü. Yani çok ince düşünmeyenler için her yerde yemek yiyebilir. Şurası otel sanırım. Very delicious bir dükkan. Süper. Evet, normal apartmanlar. İnsancıklar yaşıyor. Ama şu binanın güzelliğine. Bugün 3 derece. Ama yine de soğuk. Şu ileride de yine bir güzel tarihi bina. Birçok bina da kullanılmıyor. Güzel tarihi binalar ama. Burada bir kitapçı. Şu arada bile bile çok güzel var. Burası kilise galiba, değil mi? Şöyle göstereyim. Burası kilise kesin. O binanın altını kafe olarak kullanıyorlar. Bence çok güzel. Çok şık. Zaten birçok tarihi yapının altı hep kafe, restoran. O tarz yani. Genel olarak güzel. Güzel şehir. Kış olduğu için sanırım kalabalık değil. Gürültülü bir şehir de değil. Sakin. Yine kış olduğu için olabilir. Şöyle yine güzel bir bina.
Burası bir kafe. Çok güzel bir kafe. Bir milyoncu Bükreş sokaklarında takı taklavat, çakı çakmak her şey var. Onlar da ihtiyaç sonuçta. Şöyle büyük bir meydan var, oraya doğru gidiyoruz. Böyle garip değişik değişik dükkanlar var. Yani dışarıdan çok böyle tabelası falan olmayan, birçoğunda tabela bile yoktu.
Ekmek fırını.
Olabilir.
Değil mi?
Ekşi mayalı ekmek satıyor galiba.
Ha bak Türk kebap.
Evet, kebap. Bir kebapçı bulduk. Turkish kebap. Böyle güzel bir meydana çıktık. Şu binanın güzelliğine. Çok yıpranmış. Bakım yapılmamış ama gerçekten çok güzel. Ya bu el işçilikleri falan ta yıllar yıllar öncesinde nasıl yapabilmişler? Şu an baktığımız zaman en azından bir sistem var. Malzeme var. Ne bileyim, teknoloji var. Ama zamanında yapmışlar işte. Güzel ya, binalar falan güzel. Burası konsolosluk mu acaba?
Ekonomi bilmem ne.
Ha evet, ekonomi yazıyor yukarıda. 1858-1917. Burayı kuran kişi sanırım. Şöyle. Kocamdan Allah razı olsun. Beni buralara getirdi, gösteriyor bana buraları. Dünyayı gezdiriyor bana. Adam ya, adam adam.
Benim buradayım.
Burada canım kocam. Allah razı olsun. Kesene ömrüne bereket olsun. Çok teşekkür ediyorum. Böyle, böyle güzel güzel çiçekler. Güller. Şu karşı taraftan geldik biz. Ha şuradan yıkık dökük binanın oradan. Ve dediğim gibi ufak ufak dükkanlar. Şöyle. Güzel börekleri var. Şu karşıda da var bir dükkan. Oturma yeri falan yok. Hemen paket yaptırıp alıp gidiyorsunuz. Yani bu tarz dükkan çok fazla var. Ufacık ufacık yan yana kahveci, içecek, dondurmacı, hot dog, burgercı dolu yani. Burası da bir bina. İçeriye gezip dolaşmışlar, çıkıyorlar. Masallardaki şatolar gibi. Ha, korna seslerini de ilk defa duyuyorum. Kaç gündür geziyoruz. Hiç korna sesi duymamıştım.
Mega Image Market. Buraya gireceğiz. Bakalım neler var içeride. Markete girdik. Ve burada ne var? Baklava. Turkish baklava. Güzel güzel salatalar var. Mezeler. Sandviçler. Zeytinlerin güzelliğine. Tatları nasıl bilmiyorum ama şunlar siyah siyah erik gibi. Ne kadar güzel görünüyorlar. Güzel fiyat. Uy hamsi. Hamsi ama bu şey olmuş. Hamsi bayat bu hamsi. Şuna bak, ağ yetmiş falan kalmış onun. Ravioliler. Güzel. Çeşit çeşit. Odamızda mutfak olduğu için güzel, ben yemek yapabiliyorum. Harika. Dün mesela mantar yaptım. Üzerine kaşar, pratik. Löp löp yedik. Şu mantarların güzelliğine bakın. Hele şunlar. Allah'ım oyuncak gibi. İnsan yemeğe kıyamaz bunları. Yoğurtlar var, peynirler var, kaşar var. Sülenmiş peynirler falan. Donutlar. Güzel ekmek çeşitleri. Şu güzel bu arada. Yedim. Bizim güdül simidine benziyor yani. Turşu bile var, turşu. Mantar turşusu. Dün bir tane aldık biz. Salatalık turşusu ama içine basmışlar dereotunu. Hiç güzel değildi. Sarımsağı da yoktu zaten. Ben beğenmedim. Bunlar peynir değil mi bunlar da? Peynir ne kadar çok çeşit peynir var. Marketin üst katına çıkıyoruz. Bitki çayları var burada da. Böyle onlardan falan var mesela. Yani açta kalınmaz aslında yurt dışına gelince. Burada da sağlıklı atıştırmalık var. Falafel bile var. Ton balığı, çipsler, turşular. Bakın dediğim turşular işte. Böyle içine dereotunu basmışlar. Hiç güzel değil, tavsiye etmiyorum, almayın. Çikolatalar var burada. Çok güzeller böyle ufak ufak butik yerler. Yazın buralar daha cafcaflı oluyordur tabii ki. Galiba kilise.
Kocam gitti, ben kaldım burada. Vejeteryan.
Vejeteryan pizza.
Vegandı. Benimkisi de margarita. Pizza margarita, pizza vegan. Güzel. Yani yenilebilecek en mantıklı. Ay çok da severim. Şöyle. Ellerinize sağlık. Mekan da çok güzel. Güzel ufak bir yer böyle. Burada pizza yedik. Gerçekten güzel. Vejeteryan ve vegan. Otelimizden çıktık. Şimdi evimize doğru yol alacağız inşallah. Bakalım kaç saatte gideceğiz. Yolumuz açık olsun inşallah. Selametle gidelim. Rabbim hayırlısıyla yavrularımıza evimize kavuşmayı nasip etsin.
Amin.
Böyle güzel anılarla geri dönüyoruz. Köprü parası 3 euro verdik. Burası Bulgaristan sınırı mı?
Evet, Bulgaristan Romanya sınırı.
Evet, şoförüm. Bu adam benim şoförüm. Yol arkadaşım, can yoldaşım. Kalbimin efendisi. Canım hocam. Biz bu köprüde yarım saatten fazla bekledik köprünün öbür ucunda. Şimdi de burada bekleyeceğiz sanırım. Romanya Bulgaristan sınırını geçtik. Şu an Bulgaristan'dayız. Kahvemizi içe içe devam ediyoruz. Hamzabeyli sınır kapısına 4 saat 5 dakika var. 300 kilometre. Rabbim yolumuzu açık etsin. Navigasyonla giderken böyle berbat bir yol. Bir de bizden yol ücreti alıyorlar ha. Yarım saattir 2 kilometre ancak yol gittik.
O yol uluslararası yol, uluslararası. Yani çok ilginç ya.
Daha buralar daha düzgün gibi yani.
Bir de Bulgar sınırında yol parası verdik ya. Bulgaristan yollarını kullandığımız için para verdik.
Bu yol demir bin şahit ister. Bunun için.
Benim Bulgaristan'dan para almam lazım. Bu kadar kötü yollarda arabamı yıprattıkları için. Bak ileride yol nasıl düzeliyor. Hayır yani derdiniz neydi yani? Buraya kadar niye yolu yapmadınız da burada bıraktınız?
Avrupa Birliği ülkesiymiş bir de Bulgaristan. İlk pasaport kontrolden geçtik.
Biraz sonra Türkiye sınırlarındayız. İkinci kontrol. Çok şükür elhamdülillah.
Arabayı kontrol edecekler herhalde.
Evet, Türkiye sınır kapısından da geçtik. Gümrükten geçtik. Şimdi Allah'ın izniyle Edirne'ye ciğer yemeye gidiyoruz. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Allah Allah, bu uyudu herhalde bu.
Kaza olmuş yolda. Allah esirgesin. 27 dakika sonra Edirne'deki meşhur ciğerci Kemal Usta'dayız inşallah. İyi yemeğin ayağına gidilir. Kervansaray Oteli'nin otoparkına arabamızı bırakıp oradan gideceğiz.
Namaz kılmaya.
Namaz kılmaya. Selimiye Camii'nde inşallah kılacağız. Yalnız biz Kemal Usta diye çıktık ama Niyazi Usta'ya döndü iş. Orayı önerdiler. Oraya gidiyoruz bakalım. Ay maşallah maşallah. Cami tadilattaymış. Kısmetimize namaz kılarız demiştik orada ama artık diğer şu aşağıda güzel camiler var yine. Oralarda birinden kılacağız. Şurası da tarihi Bedesten Çarşısı. Evet, kapalı olduğu için, tadilatta olduğu için restore ediliyormuş. Eski Ulu Cami'ymiş, orada kıldık. Allah kabul etsin. Ne güzel bir çarşı. Evet, Niyazi Usta'ya geldik. Sıra var. Şu çok acı. Şuradaki de çok acı. Şuna zaten daha dokunmadık. Şuradaki mekanın kuyruğuymuş. Allah maşallah.
Yemeğimizi yedik. Bizim düşündüğümüz yer şeymişti. Çok sıra vardı önünde. Orada yiyemedik. Biz de başka yere gittik. Ciğer güzeldi ama yani elemanlar ekmek istedik. Bir kere söyledik. Aşağı inince getireceğim dedi. İkinciyi söyledik. Bir yükseldi falan böyle. Abi getireceğim dedi zaten dedi, tek çalışıyorum falan filan. Tek başımayım, yoğun, kalabalık, ancak yetişiyorum falan. Yani dövmediği kaldı bizi. Yani elemanları beğenmedim. Google fotoğraflardan da yeri yorumlayacağım zaten. Saygılı olsunlar. İnsanlar çalışmaya zor geliyorsa çalışmasınlar. Paramızla rezil olmayalım. Allah nasip ederse şimdi yola çıkacağız. Allah'ın izniyle inşallah selametle evimize varmak nasip olsun. Hadi bakalım.